Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung Note sekiz buzzer nasıl değişiyor onu sizinle paylaşacağım. Zil sesi ya da buzzer o parçayı değiştirmek için evvela arka kapağı sökmeniz gerekiyor. Arka kapağı sökmek için arka kapak cam, aynı zamanda yapışkanlıdır. Dikkatli bir şekilde ısıtmanız gerekiyor. Evet, şöyle kenarlara dikkatli bir şekilde standart bir ısı veriyoruz eşit olarak. Ekran sökme makinesi varsa daha sağlıklı olur. doksan beş ya da yüz dereceye getirerek makinenin üstüne koyun. O dereceye geldikten sonra makineyi kapatıp arka kapağı sökebilirsiniz. Arka kapağı sökerken sert bir cisimle açmayınız. Mesela şöyle bir aparatla açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hemen şuradan bir örnek verelim. Eğer ki aynı bölge tutarsanız böyle bir zarar verebilir. Gördüğünüz gibi. Bak şöyle deliyor. Evet, kapağınız ya da plastikse de böyle zarar verir. Bilginiz olsun. O parçayı da değiştirmek zorunda kalırsınız. Daha önce arka kapağı sökmüştüm çünkü videosunu çekmiştik. Eğer ilk defa söküyorsanız bu kadar kolay açılmayabilir. Bilginiz olsun. Evet, şöyle bir aparatı açıyorum. Şunu kenarlardan dikkatli bir şekilde aralayarak. Evet, şurada power tuşu filmi var. Ona dikkat edin. Evet, şu kenar bandı ya da sıvı koruma bandı. Aynı zamanda çift taraflı band olduğu için yapışkanı da var. Şöyle. Evet, zil sesi çıkmıyorsa şu parça değişmesi gerekiyor. O parçayı değiştirmek için çok basit. Samsung Note sekizde sadece açmak için arka kapağa dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet, bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak elimize ne geliyorsa sizlere yardımcı olmaya çalışacağız İnşallah. Sizler sorun, bizler de cevaplayalım. Her zaman en doğru şekilde sizi yönlendirelim, sizlere yönlendirelim.
Bana yarın sabah yediye gelme on var.
Diyelim ki zil sesi çıkmıyor ya da az çıkıyor. Parça değişimi sipariş vermeyin. Cihazı söktükten sonra deneyin, ondan sonra. Çünkü bazen oksiti tutuyor veya da yerinde çıkıyor, tam oturmuyor. Bilginiz olsun. Elinizde parça kalmasın. Evet, parça değiştirirken dikkat edin çünkü altta filmleri var.
Akşam
Evet, zil sesi şu parçadan yapar. Aynı zamanda hemen ekrana gösterelim. Şurada gördüğünüz gibi sarı iki tane kanal var. Onlar oksit tutuyor. Oksit tuttuğu zaman da sesi çıkmaz. Bilginiz olsun. Ve aynı zamanda şarj soketinin üstüne iki tane tırnak var. Bu tırnakların kırıldığı zaman ya da bazen böyle pas tutuyor. Hafif şu şekilde temizleyin. O şekilde de oluyor. Bilginiz olsun. Amaç şarj soketi zarar vermeden dikkatli bir şekilde bu parçayı sökmek.
Ne diyeyim oraya?
Evet, gördüğünüz gibi. Eğer ki şebekeniz gelmiyorsa şurada gördüğünüz gibi şu kablolar var. Bir parça değişimi oldu. Eğer parça değişimi olduktan sonra şebeke gittiyse bu kablolar yerinde çıkmış olabilir. Bilginiz olsun.
Atmıyor mu? Bunu bana mı vereyim baksın? Şarj almıyormuş, açılmıyormuş, şeyler varmış.
Bak bakalım bu gitti bu şeyleri hepsi.
Gülü geldi mi abi?
Gülü var biraz daha günler var ya. Ama şeyleri bitti.
Evet, parça değişimi değil de parça nasıl değişiyor onun için paylaşıyorum. Bilginiz olsun.
üç aylık otuz gigabayt.
Üç ay kaç gigabayt dedin?
Bak üç aylık yirmi gigabayt iki yüz otuz beş lira olmuş ona. beş lira almayacaksın. Eğer şey istiyorsan, e, üç ay otuz gigabayt istiyorsan o da iki yüz altmış beş, iki yüz altmış lira olur. Her birinde senden beşer lira almayacağım.
İyi o da çok olanına bak.
yedi gigabayt da çok internet çok çok internet kullanıyorsan sana yedi
Nasıl görüyor?
O güzel aslında ha. Üç hayvan yetiyor.
otuz atlanan sen en çok internetin işi yok onun.
Yok yok şey yap, hava durumunu vermiyor amına koyayım işi şey yapıyor, donduruyor hepsini.
Tamam otuz yeter işte sana.
Yok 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 atsın.
elli mi atsın?
elli altmış atsın.
Allah eylesin.
O cimatlardan fazla at. Şey, Murat. yüz at, yüz.
Bu.
yüz at.
Zaten yüzü sen lazım.
Ya yüz amına koyayım. Ya hava durumunu seyredemiyor Serkan.
Ya ışıklara ya Murat Aga be ya.
Hepsi şiş.
Televizyona bak hava durumunda sen siktir ne anlıyor hava durumu.
Gündemde kaçıyor. Ya oraya gidiyor. Oraya gidiyor. Çocuklarla kurcalıyor. Çocuklar sen yok da.
Ben mi?
Ha.
Kurcaladı mı kızanlar bitirir.
Bunu vereyim inşallah.
Ha?
He?
Ben buna veririm ama akşama doğru alırsın abi.
Tamam abi. Bak sende onun şarj cihazı var mı? Oğlum şarjı bırakmayın.
Evet, şarjı
Tamam.
Ondan sonra o zaman seni arayayım Serkan abi.
Var mı benim numaran sende?
Var var.
Tamam. Ara beni abi.
Evet, Samsung Note sekiz buzzer bu şekilde değiştirebilirsiniz. Zil sesi çıkmıyorsa ya da az çıkıyorsa bu şekilde cihazı söküp bakabilirsiniz.
Çok attım. Bir ayda iki kere attım.
Evet, arka kapağı burada gördüğünüz gibi çift taraflı bant var.
Atarsan
Aynı zamanda sıvı koruma bandı ve yapışkanlı olduğu için
ne yaptım sana?
He.
Bir ay
ekstra da yapışkan yapmanıza gerek kalmadan arka kapak yapışıyor. Söylemiş olduğum gibi arka kapak cam olduğu için kırma riski var, ona dikkat etmeniz gerekiyor.
O şey de güzel onun be. Şey. Instagram mı? Bir de eski çok iyi.
Onun fiyatı da üç yüz elli T L. üç yüz elli beş lira, beş yüz almışlar, üç yüz elli T L.
Bir de güzel. Bir güzel.
Aynen öyle. altı bin dakika yirmi lira. Dakikayı zaten istemezsin de.
Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.